Ben Bebeksa'nın ilk başlangıcını da paylaştım. Şu an kargoları üst üste koyup bunun fotoğrafını da paylaşıyoruz ve bundan ilham alarak e-ticarete başlayan insanlar oluyor. Bir şeyleri doğru yaptığınız zaman, doğru kişilerle işbirliği yürüttüğünüz zaman gerçekten iyi sonuçlar alabiliyorsunuz. Merhaba, ben Enes Özgen. Bebeksa'da kişiselleştirilmiş yeni doğan setleri satıyoruz. Burada anneler ve anne adayları bebekleri için yapacakları ilk alışveriş olan isimli bebek kıyafetlerini bizden satın alıyorlar. Ben Bebeksa'nın bütün sürecini X hesabım üzerinden paylaşıyorum. Daha süreç başlamadan önce de kargo firması arayışına girdim. Kargo firmalarıyla konuşuyorum. Yüksek hacimli bir satışım olmadığı için benimle anlaşma yapmaya yanaşmıyorlar ve anlaşmasız fiyatlar gerçekten çok yüksek. Ben bununla ilgili sitem ettiğim bir tweet paylaştım ve bir arkadaşımın Batuhan Bey'i tweetimin altına etiketlemesiyle Navlungo ile tanışmış oldum. Fiyat teklifini gördüğümde gerçekten şaka gibi bir fiyat teklifiydi. Çünkü iki bin yirmi beş yılında bu operasyonu bu fiyatlarla yürütebilmek çok kolay bir işlem olmasa gerek. Kargo sayısına bakmadan Navlungo tarafında kaç tane sipariş oluşturduysam gelip evden alıyorlar ve gideceği yere birkaç gün içerisinde teslim ediyorlar. Biz ürünü hazırlıyoruz, doğru ürünü buluyoruz, nakış işlemini yapıyoruz ama kullanıcıya kargo ulaşıyor ve bu kargo sürecinde Navlungo yönetiyor. Müşteri için kargo veya biz arasında hiçbir fark yok. Yani benim ürünümün performansını Navlungo ekibinin performansı direkt olarak etkiliyor. Şu ana kadar hiç şikayet almamış olmamızdan da gördüğüm kadarıyla Navlungo'da biz de işimizi çok iyi yapıyoruz. Sadece birkaç defa toplama saatinden sonra kargo kaydı oluşturmam gerekti. üç tane kargo için gelemeyiz demedi Navlungo ekibi. Tekrardan bizim olduğumuz bölgeye personel gönderdi ve üç tane kargomuzu alıp zamanında yerine ulaştırdı. Bizim ürünlerimizin zamanında yerine gitmesi önemli oluyor. Çünkü bebeğin doğumuna yetişmesi gerekiyor vesaire. Kargo sayınız düşükse özellikle bir tane kargo için gidip gelmek de ekstra masraf çıkartır. İki tane kargo için gidip gelmek ekstra masraf çıkartır. Navlungo ile bunu ortadan kaldırdık. Çünkü sipariş sayısı düşükken de yüksekken de hiç fark etmiyor. Olduğumuz yere gelip bizim kargolarımızı alıp sonrasında götürüyorlar. E bu da haliyle bizim hem zamandan hem de nakitten tasarruf etmemizi sağlıyor. Bazen kargo toplama saatleriyle ilgili vesaire kafamda soru oluyor. Sorduğum gibi dönüş alabiliyorum. Yani bildiğiniz bir canlı destek hattı gibi çalışıyorlar ve işini kendisi büyütmeye çalışan ufak işletmeler için bu çok değerli bir şey. Karşınızda direkt olarak bir muhatap bulabiliyorsunuz. Gönderdiğimiz hiçbir kargodan kargo süreciyle ilgili şikayet almadık. Çünkü buradaki en önemli noktalardan birisi de kargo ile ilgili müşteri tarafına düzenli bilgilendirme yapıyor oluşu. Bizden alınan kargolar ulaşana kadar müşterimize dört tane S M S gidiyor ve bu sayede müşterimizle aramızda hiçbir güven problemi yaşamadan kargomuzun ulaşmasını görebiliyoruz. Navlungo'yu tek kelimeyle özetlemem gerekirse benim için işbirliği anlamına geliyor. Çünkü burada tam bir ekip işi yapıyoruz ve ikimiz de üzerimize düşeni gayet iyi bir şekilde yapıyoruz diyebilirim.